İyi akşamlar Ali abi.
İyi akşamlar.
Bu patili sevimli dostlarımızı gecenin saat 12'si bu saatte böyle gezdiriyorsun.
Evet.
Bunlara aynen çocuğun gibi bakıyorsun.
Evet.
Ney bunların ismi ney?
Bu Lady, bu Joker.
He, o Lady. Joker. He, Joker'i tıraş etmişsin.
Joker. Evet, tıraş oldu.
Çok güzel olmuş vallahi. Bak. Çok sevimli. Maşallah Ali abi. Ne söylemek istersin bunlar hakkında?
Vallahi bunlar can dostu.
Evet.
Bunları çok seviyorum.
Evet.
Benden ayrılmıyorlar.
Biz de seni seviyoruz Ali abi.
Teşekkür ederim. Şimdi gündüzleri çok sıcak olduğu için geceliğe, kendimizi geceye verdik.
He.
Geceleyin daha rahat ediyorlar.
Evet.
Huzurlular.
Evet.
Gündüz de sıcaktan bunalıyorlar.
He, çok güzel. Çok güzel Ali abi. Var mı bizden isteyen var mı?
Çok teşekkür ederim.
Sevgili dostlarımızdan bunlar için o zaman iyiliksever insanlardan Ali abinin adresi Salih Kazan YouTube'da geziyor programına ulaşıp mama için desteklerini bekliyorum diyelim, değil mi?
Olur.
He. Bekliyoruz desteklerini, değil mi?
Tamam.
Arkadaşlar duyuyorsunuz buradan. Salih Kazan Geziyor programında Ali abimin bu Joker ve
Lady. Evde de iki tane daha var.
Lady'ye iki tane daha var. Evet, bunlara yardımlarınızı bekliyoruz.
Dört tane. Evet.
Evet. Ali abim Fahrettin Altay Meydanı'nda hemen metro çıkışının olduğu yerde.
Evet.
Fahrettin Hava Eğitim'in karşısında. Fahrettin Altay Meydanı burası da. Orada bulabilir bizi bulamayan insanlar da. Hadi iyi akşamlar diliyorum Ali abi.
Hadi iyi akşamlar.
Kolay gelsin sana.
Teşekkür ederim.